Chelsea'nin Roman Abramovich döneminde gerçekleştirdiği en büyük 20 transfer. Mavilerin, Rus milyarder döneminde gerçekleştirdiği en büyük 20 transfere göz atalım. 2003 yılında Chelsea'yi satın alan Roman Abramovich, Mavileri dünyanın en büyük kulüplerinden birisi yapmayı amaçlıyordu. Birçok yıldızın yolu, Abramovich sayesinde Chelsea'den geçti. Premier Lig'de gelen şampiyonluklara, Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları eklendiğinde, Rus iş adamı büyük idealine ulaşmış gibi görünüyordu. Ve artık Chelsea, dünyanın en büyük kulüplerinden birisiydi. 2022 yılına geldiğimizde, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesiyle İngiltere'de tüm gözler ona çevrildi. Ne yapacaktı, tam olarak nasıl bir yol izleyecekti? Merak edilen birçok soruya tek bir cevapla karşılık verdi. Chelsea'deki 19 yıl süren başarılarla dolu kulüp sahipliğini bırakacağını açıkladı. Mavilerin bundan sonraki geleceğinin nasıl şekilleneceği henüz bilinmiyor. Ancak son 19 yıldaki başarıları ve kadrosuna katılan büyük futbolcular asla unutulmayacak. Konum Futbol olarak Chelsea'nin Abramovich döneminde takıma dahil ettiği en büyük 20 transferi inceliyoruz. Mohamed Salah. Mısırlı Yıldız, Basel formasıyla gösterdiği performansla Chelsea'nin dikkatini çekti. Rus milyarder, o dönemler yıldız olmayan şimdilerin en iyi futbolcularından birisi olan Salah için İsviçre kulübüne 16,5 milyon euro ödedi. Ancak, Mısırlı Yıldız o dönemler Chelsea formasıyla başarılı olamadı ve Roma'ya transfer oldu. İtalya'da oynadığı futbol onu yeniden İngiltere'ye taşıdı, fakat Salah'ın forması bu sefer kırmızıydı. Salah, şu anda Liverpool ve dünya futbolunun en büyük yıldızlarından birisi. Fernando Torres. Atletico Madrid formasıyla ne kadar iyi bir golcü olduğunu gösterdi. Ardından Liverpool formasıyla Premier Lig'e adımını atan Torres, kendisine özgü golleriyle dikkat çekti. Abramovich onun için Liverpool'a 56 milyon euro ödedi. İspanyol oyuncu, Chelsea'de tam olarak bekleneni veremese de dönemin en iyi golcülerindendi. Thibaut Courtois. Chelsea, Belçikalı kaleciyi Genk kulübünden 9 milyon euro karşılığında transfer etti ve Atletico Madrid'e kiraladı. Courtois, henüz 19 yaşındayken İspanya'nın dev kulüplerinden Atletico'nun kalesini aldı. Çok genç olmasına rağmen gösterdiği performansla kalitesini kanıtladı. Kiralıktan döndü ve formunu sürdürdü. Maviler, Courtois'i 35 milyon euroya Real Madrid'e sattı. O şu anda dünyanın en iyi kalecilerinden birisi. Michael Ballack. Michael Ballack, bu listeye sadece performansıyla değil, transferi için hiç bonservis bedeli ödenmemesiyle de girmeyi hak eden bir isim.
Bayern Münih her ne kadar onu kadrosunda tutmak istese de sözleşmesi sona eren Ballack, Chelsea'nin yolunu tuttu ve 4 yıllık macerasında 5 kupa kaldırdı. Kevin De Bruyne 8 milyon euro karşılığında transfer edildiği dönemde, Mourinho tarafından pek de beğenilmedi. Onun kariyeri, Mavilerden ayrıldıktan sonra yükselişe geçti. Belçikalı yıldız, dünya futbol tarihinde orta saha oyuncusu kavramını değiştiren futbolculardan birisi oldu. De Bruyne, şu anda Manchester City'de fark yaratıyor. Petr Cech. Abramovich, onun için 13 milyon euro ödemeyi göze aldı. Transfer olduğu dönemde, onun için verilen miktar fazla bulundu. Ancak, Çek kaleci kendisine ödenen paranın karşılığını fazlasıyla verdi. Cesc Fabregas. Arsenal'dan Barcelona'ya transfer olduğu dönemde dünyanın en iyi orta saha oyuncularından bir tanesiydi. İspanya'da sergilediği performansla başarılarını katladı. Abramovich, Barcelona'daki değişim rüzgarlarından etkilenen Fabregas için 33 milyon euro ödeyerek Mavilerin kadrosuna dahil etti. Romelu Lukaku. Belçikalı futbolcu, Chelsea'ye ilk transfer olduğu dönemde 15 milyon euro karşılığında Anderlecht'ten alındı. Daha sonra Everton'a satıldı. Oradan da United ile imzalayan Lukaku, ardından Inter formasını giydi. Başarılı bir çıkış yakalayan Lukaku'yu Chelsea yeniden almak istedi ve Abramovich, onun için 113 milyon euro ödedi. Eden Hazard. Abramovich, Hazard için 35 milyon euro ödemeyi göze aldı. Belçikalı yıldız, ilerleyen dönemlerde Chelsea'de gösterdiği performansla kendisi için ödenen paradan daha değerli olduğunu kanıtladı. Claude Makelele. Claude Makelele, Chelsea forması altında sergilediği performansla defansif orta saha tanımını adeta yeniden yazdırdı. Claudio Ranieri döneminde transfer edilse de onu kusursuz şekilde kullanan teknik adam Mourinho oldu. Makelele, Chelsea'de 5 şampiyonluk yaşayarak kulüp efsaneleri arasına ismini yazdırdı. Ricardo Quaresma. Portekiz futbolunun yetiştirdiği en yetenekli oyunculardan bir tanesi. Inter'den Chelsea'ye kiralık olarak transfer oldu. İstenilen düzeye ulaşamadı belki, ancak tekniği ve sahadaki olağanüstü becerisiyle bu listede olmayı sonuna kadar hak ediyor. Nicolas Anelka. Fenerbahçe formasını da giyen Fransız yıldız, Bolton ile yeniden İngiltere'ye döndü. Abramovich, onun için 18 milyon euro ödedi. Anelka, gösterdiği performansla ne kadar iyi bir futbolcu olduğunu ispatladı. Ashley Cole. Uzun süren transfer görüşmeleri sonucunda Chelsea, Gallas artı para ile dönemin en iyi sol beki Ashley Cole'u kadrosuna katmayı başardı. Chelsea formasıyla 8 başarılı yıl geçiren Cole, Chelsea tarihine adını yazdırdı. Essien. Fransa'nın Lyon takımından 38 milyon euro karşılığında Chelsea'nin yolunu tuttu.
7 yıl forma giydiği Chelsea'de, orta sahanın vazgeçilmez oyuncuları arasındaki yerini aldı. Essien, mücadeleci oyunuyla Mavilerin en iyi orta saha oyuncularından birisiydi. Arjen Robben. Mourinho'nun ilk döneminde Chelsea'nin yaşadığı şampiyonluklarda başrol oynayan isimlerden birisi de Arjen Robben'di. Chelsea'de geçirdiği 3 yılın ardından 24 milyon pound karşılığında Real Madrid'e satıldı. Diego Costa. Atletico Madrid'de gösterdiği performansla İspanya milli takımından teklif aldı. Bir dönemin en iyi golcülerinden birisiyken Abramovich'in 38 milyon vererek Chelsea kadrosuna dahil ettiği bir oyuncuydu. Bonservis ücretinden ziyade, o dönemki formu ve ortaya koyduğu performansla büyük transferlerden birisi oldu. Andrei Shevchenko. Abramovich'in dönemine göre en fazla transfer ücreti ödediği futbolculardan. Rus milyarder, Ukraynalı golcü için 43 milyon euro ödedi. Shevchenko, Chelsea'de oynadığı yıllarda Milan'daki performansını aratsa da mavilerin formasını giyen en büyük oyuncular arasına girdi. Deco. Portekiz futbolunun en teknik oyuncularından birisi olan Deco, Barcelona'dan Chelsea'ye 10 milyon euroya transfer oldu. Da geçmiş performansını Chelsea'deyken izleyenlere sunamadı, ancak kalitesini kanıtladı. Didier Drogba. Kulüp tarihinin en golcü 4. oyuncusu konumunda olan Didier Drogba, 2012 yılında da 20.000 taraftarın katılımıyla düzenlenen ankette kulüp tarihinin en iyi oyuncusu seçildi. İki farklı dönemde formasını giydiği Chelsea'de toplam 12 kupa kaldırdı. Frank Lampard. 2001 yılında West Ham United'dan 11 milyon pound karşılığında transfer edildi. O dönemlerde transfer ücreti çok pahalı bulundu. Ancak İngiliz yıldız, oynadığı futbolla kendisine ödenen paradan daha fazlasını bile hak ettiğini gösterdi. Lampard, Chelsea'de geçirdiği 13 yılda 211 gole imza atarak kulüp tarihinin en golcü oyuncusu olmayı başardı. O kulüp tarihine adını altın harflerle yazdırdı.